Merhaba arkadaşlar. Nokta Makro Simplex'le bugün yine bir bahçede aramaya çıktım. Evet, yaklaşık bir saatlik arama sonucunda şu noktada bir madeni para buldum. Evet. Şöyle yaklaştıralım. Bu yüz bin lira. Evet. yüz bin lira. yüz bin lira tam. Evet. Bu noktada buldum. Şimdiye kadar bulduğum dördüncü madeni param oldu. Evet, benim zaten en başında da belirtmiştim. Benim gayem madeni para bulmak. Yani bu şekilde tedavülden kalkmış olan paraları bulsam bana yeter demiştim daha önce de. Ve nitekim çok şükür bulmaya devam ediyoruz. Nokta Makro Simplex. Bir tane de yeni pointer aldım. Daha önce bu pointer yoktu. Evet. Piyasası iki yüz yetmiş üç yüz lira arası. Güzel bir pointer. Onu da size buradan göstereyim. Mesela parayı bulmamda büyük bir kolaylık sağladı. Mesela şöyle açıyorum. Evet. Bakın. Hem titreşim hem de nokta atışı bir sinyal buluyor. Evet. Çok şükür bugünüme de biraz renk, heyecan kattı. Bunu da eve götürüp daha sonra parlatacağım. Zaten bunları e, bulduğum paralar çoğunlukla oksitlenmiş oluyor. Bu şekilde kondisyon düşük paralar oluyor. Bunları size nasıl parlattığımla ilgili de daha önce bir benzer video çekmiştim. Yeni yöntemlerim de var. Onları da sizlere göstereceğim. Evet, takipte kalın. Görüşmek üzere. İyi günler. Saygılar. Günün sonuçları bunlar. Bulduklarım. Evet, G P Pointer da bayağı yardımcı oldu bu konuda. Evet, bugün bahçede bulduğum ve özellikle de en değerlisi madeni para. yüz bin lira. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.